Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, başarılı ve güzel oyuncu Neslihan Atagül'den güzel paylaşımlar geldi. Ben de bu paylaşımı kanalımda video halinde sunuyorum. Başarılı oyuncu Instagram hesabında yepyeni paylaşımlarla hayranlarını şaşırttı. Umarım bu güzel videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın. Mutlu kalın.